Bugün sadece mac 10 silahıyla challenge yapacağım. Yani tek kural mac 10 kullanmak. Bu arada sen nereye kaçtın? Hadi bakalım. Buradan gideceğim. Yalnız var ya, mac 10 deyip geçmiyor. Çok efsane bir silah. Yani gayet güçlü. Yani güçlüden ziyade çok seri ateş ediyor. Hadi bakalım. Aha! Eyvah! Senin var ya.
Kralı. Asist kralı.
Aha, bu kaç tane asist kral oldum lan? Hacım bir tane yeter ya. Kasap ver. Seri katil ver. Bak ya, adam flash attı. Vay anasını sayın seyirciler. Bunlar da antrenman dakikaları. Birazdan açacağım İnşallah. Sanırsam herhalde galiba. Ya. Lan. Oğlum var ya. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Bir flashbang atalım.
Tam kafadan.
Oğlum. Flashbang atıyoruz da kendimizi atıyoruz. Gördüm.
İki kişi. Üç kişi.
Geber. Bak.
Kasap.
Sen de geber.
Kafadan.
İşte bana bunlarla gel ya. Ne öyle asist masist. Oğlum kendi arkadaşıma iyi gaza geldim ha. Kendi arkadaşıma da sıkıyorum. Aha.
Seri katil.
Buradan gideceğim. Kazan dairesine. Flashbang. Aha.
Çöm. Adam beni görmedi. Eyvah. Eyvah. Aa! Manyaklara bak. Ay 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 ay. Ulan olacak iş mi be? Mermim bitti iyi mi? Bomba geldi. Al şu flashbang'i. Eyvah eyvah. Gördüm. Aa! Bomba beni böyle bum diye uçurdu bomba. Seni bulacağım oğlum. Seni de bulacağım. Vay anas. Ay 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 ay. Arkadaşım öldürdü. Arkadaşım öldürdü onu. İki kişiydiler. Yok mu kimse başka? Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Adamlar yaptı ama şeklini. Şuraya bak, hepimizi yığdı. Güle ay güle güle diyemedim. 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 Hadi çık bir tane. Panik yaptım. Çok panik yaptım. Nereye gitti lan o? Ay. Buradayım burada.
Tam kafadan. İki kişi.
Var mı öyle arkadan kalleşçe vurmak? Tabi canım. Hadi gel. Senin var ya. O zaman flash attı lan bana. Aha adamı zıplattı. Oğlum ölmüş adamı niye zıplatıyorsunuz?
Sen de geber. Ay. Adam tabancayla beni indirdi. Tabancam dolu mermi. İnsan böyle eder mi? İnsan böyle eder mi? Ya ama be. Ne yapıyorsun oğlum? Eyvah eyvah. İki. Öbürü de arkamdan geldi. Bak. Köstebek gibi çıkarmış kafayı oradan. Seni de gördüm. Güle güle. Bu benim kaderim ya. Bu benim kaderim. Ben bunu hiçbir şey yapamayacağım. Aldığım killerin tadını çıkaramıyorum. Gelen giden yok mu ya? Hadi. Bak kapınıza kadar geldim. Şurada biraz harekete yatayım. Gördüm. Ulan şuraya. Vay anasını. Sevimli pati kaçamadı benden.
İki kişi.
Lan! Papa Gonca. Salla. Ya bu attığım bomba niye beni kör ediyor ya? Uzağa atıyorum. Yani aşağıya düştü, yukarıya da körletiyor. Çok saçma. Bayağı uzak düştü yani bomba. Öyle dibime düşse tamam diyeceğim.
İki kişi. Lider katil.
Bak sen arkadaşın silahını alacaktı ama aldırtmadım. Haydi.
Kimse yok mu ya? Gördüm seni. Oğlum o sandık seni kurtarmayacaktı. Ay ay. Şarjörüm bitti gene ya. Şuraya sallayayım. Ben oradan buraya da beni kör etseydi artık vallahi bırakacaktım oyunu. Oğlum bana ne sıkıyorsun lan? Lan! Gel gel. Oğlum bir mermilik canın kalmış. Ortada dolanıyor.
3 kişi.
Çok güzel.
Seri katil.
Çok güzel. Ana ne oldu lan?
Maçı kazandın.
Yok be. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.